Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox Brookhaven'a muhteşem bir güncelleme geldi. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz ARIGİLLER.
Eee.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Aa, Orçun. Arkadaşlar ben mükemmel heyecanlıyım gerçekten. Güncelleme bayağı iyi. Bayağı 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 iyi cidden yani.
Evet, süper bir şeyler var yani gene.
ARIGİLLER, merak ediyor musunuz?
Ben de çok merak ediyorum. Vallahi ben de çok merak ediyorum ha.
Ben de ben de ben de.
Şimdi o zaman hemen başlayalım çünkü ben o kadar sabırsızlandım ki.
Başlayalım.
Arkadaşlar ilk önce yeni bir ev gelmiş. Bu evi almanız için ee, şu yedilik evi almanız lazım. Görüyorsunuz. Ee, bakın Brookhaven apart Evet, Brookhaven'ın
Penthouse, penthouse.
Penthouse, penthouse, evet.
apartmanları var. altı numaraya almıyoruz arkadaşlar. Bir üst numarayı alıyoruz. Gördüğünüz gibi burası penthouse ve buraya almanız için yüz elli Robux vermeniz lazım. Şimdi böyle
yüz elli mi?
Oha!
yaratıcı kamerama geçeyim.
<chuckles> Benim var, benim var,
Oha!
Bakın.
benim var. <chuckles>
Ee, mesela buradan baktığınız e, şeyde bakın mesela bu müzik şeyi var ya anne.
Hı.
Ay müzik diyorum.
Evet.
Kaykay. İşte o kaykay şeyinin yanında böyle kırmızı çerçeveler var.
Evet.
Bir de müzik yerinin var. İlk önce bizim işimiz kaykayla. Ne oldu, sizin yok mu?
Benim
<chuckles>
Benim, benim, benim.
yok.
Aa doğru, benim vardı.
<laughs>
Lan varsa niye ağlıyorsun lan o zaman benim yanımda?
Şimdi bakın ilk öncelikle bu var mıydı bilmiyorum ama yukarı aç kapalı gelmiş. Ee, buradaki bisikletlerin renkleri değişmiş galiba.
Ha.
Böyle değildiler çünkü. Heh.
Dükkan kapalı arkadaşım. Heh.
<chuckles> Dükkan kapalı.
Gelme.
Dükkan kapalı.
Gelmeyin lan içeri.
Ece, buraya gelen muhteşem özellik ne? Ben çok merak ettim. Söylesene. Burada Hıh.
Buraya gelen en muhteşem özellik biliyorsunuz ki müzik stüdyosunun üstü vardı. Çatısı vardı, mükemmeldi.
Hı hı.
Ve buraya da bir çatı gelmiş arkadaşlar. Bakar mısınız?
Tararar tara.
Muhteşem kaykay kayma alanı gelmiş resmen.
Oha! Uuu! Artık hepsini kay- hep ben kayacağım.
Wow!
En çok ben kayacağım.
Bir dakika,
<laughs>
Evet.
Yusuf abiniz hep zaten kaykaya biniyordu. Neydi lan bu benim kaykaylarım?
Evet, babam burayı çok sevecek. Şimdi buraya normalde arkadaşlar bisikletle falan da girebilirsiniz. Ama bence kaykay buraya çok uyar. Bakar mısınız?
Bakayım ben bisiklet deneyeyim.
Şöyle.
Onlar kaykay denesinler. Allah benimkisi çıkmıyor ya.
Hop.
Bak bak buraya
Evet arkadaş.
Aa!
Ama bakın çok kötü bir şey var.
geliyorum duruyor.
Çıkmıyor. Mesela bunun burada yana kayması ve daha güzel çıkması çok daha güzel olurdu bence.
Huu. Orada zıplamak gerekiyor Ece. Orada zıplamak lazım.
Evet.
Evet.
Huhu. Bu tarafa da devam ediyor.
Hop.
Huu.
Cidden ama bir şey diyeceğim. Bakın dış görünüşten böyle bike shop diyor. Anne!
<laughs> Aşağı, aşağı düştü ya.
Bike shop.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa, ben de aşağı düştüm. Neyse aşağı atlayın arkadaşlar. Bence yani buna puan verilmesi gerekirse eski halinden bin kat daha iyi olduğu için ben buna on puan veririm arkadaşlar. on on on.
Be Bence bin değil de dokuz yüz doksan dokuz kat daha iyi.
Evet.
Hayır, on üzerinden verin ya.
<chuckles>
bin nedir arkadaş?
Evet ya.
He, tamam, on üzerinden
dokuz nokta beş.
on üzerinden.
dokuz nokta beş mi?
dokuz.
Eee, on bir nokta iki.
O Arkadaşlar ben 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 ee, sekiz verdim ama Ece şey yapalım bakın e,
<chuckles>
Evet.
izleyicilere de soralım. İzleyiciler kaç puan vermiş bu penthouse değişikliğine?
Evet. Evet evet arkadaşlar, bu arada yorumlara en sevdiğiniz şeyi yazmayı unutmayın. Mesela kaykay mı, bisiklet mi, elektrikli scooter mı, sonra paten mi? Onu yazmayı unutmayın. Benim en sevdiğim galiba paten ve bisiklet. Çok severim.
Aha.
<laughs> Abi
Ay gene düştüm lan.
Benim en sevdiğim kaykay.
aha, ambulans sümüğü gibi yapıştın yere Tuba.
<laughs> Ay Allah'ım
<laughs> Lak dedi böyle.
Arkadaşlar benim bakın şu anda benim en sevdiğim geliyor.
yarabbim ya.
Mükemmel bir şey. Biliyorsunuz ki annemin, benim, babamın ve abimin kanalında bir sürü böyle hastaneli ve ev yangını şeyler geliyor.
Hı.
Mesela diyelim ki ben bayıldım ve hastanedeki ambulansa ihtiyacım var ama o ambulansa hiç benzemiyor. Bakın babam açtı şu anda, yeni yeni ambulans ve itfaiye aracı geldi.
<laughs>
Gelin beraber inceleyelim.
Oo.
Oo.
İlk
Aa.
Evet.
öncelikle bence ambulansı inceleyelim. Şimdi bakın, ambulansın dış görünüşü nasıl bence?
Tamam. Allah!
Bence ambulansın dış görünüşü hiç fena değil. Daha güzel olmuş. Şu
Evet,
Ya bir şey,
yılan ne ya?
büyütmüşler, büyümüş.
bir şey söyleyeceğim. Bu şey arabasına benziyor ya.
Heh.
Bu hani bu para taşınan araba var diye böyle
Hı hı.
E, zırhlı kamyon, zırhlı.
arma zırh, zırhlı kamyona benziyor ya böyle.
Evet.
Baba o vardı
Evet.
Ama bir şey ama bir şey diyeceğim ama bir
zaten. O yok muydu?
Heh.
şey diyeceğim ya. Eskilere gidince insan bir üzülüyor ya.
<laughs>
Evet
<laughs>
Evet.
ya.
<chuckles>
E, e,
Doğru söylüyor.
Bak baba o var burada.
insan bir üzülüyor, özlüyor eski günleri ama sonra yenisini alacak.
Bak.
Aa, evet bak bak aynısı Yusuf.
Para taşıma aracı var zaten arkadaşlar.
Aa, evet.
Benziyor.
Bu bir tane güncellemeyle gelmişti.
He.
Neyse bizim şeyimiz ambulansa bakın. Mesela hani içine koyamıyorduk bakın.
İçine bir bakalım.
Böyle açılma, kapanma gelmiş. Bence çok güzel olmuş.
Oo, güzel olmuş.
Bir de
Evet.
Aa direkt.
içine şey koyarken aşağı düşmüyorsunuz. Üstüne çıkabiliyorsunuz.
Aa çok iyi olmuş.
He, evet ya.
Efe gel lan buraya. Yat lan buraya.
Heh.
Neredeyim lan? Hah, gel.
He.
<laughs> Mesela babam şu anda doktor diyelim.
Bakın arkadaşlar direkt gidiyorum.
Hop hop götürüyor.
Aa hop. Aa girdi. Mükko girdi lan. Önceden
Evet.
Hı.
zıplardık böyle. Böyle zıplaya zıplaya giderdik. Şimdi bak bakın bir saniye.
Evet, evet. <chuckles>
Tuba gel bakalım bir.
Mesela bakın videolarda şöyle yapardık. Bak şöyle şöyle zıplardık koymak için buraya ama artık zıplamıyoruz.
Bak şimdi. Bakalım girecek mi?
Evet. Dur bakayım.
Hop. Aa!
Mu-
Süper.
Ambulansın içerisindeyim.
muhteşem.
Huhu! Çok iyi oldu.
Mesela buraya rahatça oturabiliyoruz.
Ece bir şey diyeceğim. Hani de, senin dünkü videon vardı ya, Orçun'la kavga ettiğiniz videon.
Evet. Hı hı.
Heh, o videoda ben seni böyle koy, Orçun'u koydum da koydum, koydum da koydum.
Hı hı.
Olmamıştı. Bak şimdi olabiliyor.
Şimdi bir tane test yapıyoruz. Siz içinde durun, ayakta durun, tamam mı? Diyelim ki biz e, altı yedi kişi ambulansa girdik.
Tamam.
Kapıyı böyle kapatıyorum. Bakayım.
Yatır bakalım düşecek miyiz?
Ya, kalbimi
Binince düşecek misiniz?
Yusuf ayakta dur Yusuf.
dinleyeceksin, kalbimi.
Heh.
Ben ayaktayım, ayaktayım.
Tamam.
Tamam.
Ha ben düştüm.
Baban ayakta. Aa baban düştü. Otur, oturanlarda bir sorun yok ama ayakta olan düşüyor.
Bir dakika. Bir dakika.
Evet, ayakta
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oturması lazım.
olan düşüyor.
Bir dakika, bir dakika. Açın şu kapıyı. Bir dakika. Ee, geldi. Bir dakika gelemedim. Oturdum ya. Bir dakika yanlış oldu.
Hayır baba şey, e, mesela bak ben şimdi sürücü koltuğundan iniyorum.
Bir dakika. Heh.
Sen
Evet. Heh.
Hı.
binebiliyorsun. Sürücü
Ha, evet.
Evet.
koltuğuna ne zaman biniyorsunuz arkadaşınız binemiyor.
Hı hı.
Yani
He.
Ha.
ambulansa en fazla dört beş kişi binin.
Evet.
Lan hasta düştü. Hasta düştü.
Hasta düştü.
Nereye gittin usta?
<laughs> Hasta düştü. Ha gel. Gel. Hasta düştü.
Şimdi bakın şunu kontrol edelim bence.
Çöp tenekesi nerede?
<chuckles>
Gelin gelin gelin. Sirenin.
Bugün çöp günü değil Yusuf. <chuckles>
Evet bugün çöp günü değil.
Hayda.
Bakalım sireninde bir şey eklenmiş mi? Hemen ben birazcık sesimi açayım şöyle. Hı.
Hı hı.
Bakın ben
Aynı ses.
aynı ses. Evet bence seste bir değişiklik yapmamışlar. Şimdi gelin itfaiyeye geçelim. Şuradan itfaiyemizi çıkartalım. Çok zor değil arkadaşlar.
Evet.
İkisi yan yana zaten. Bakın.
Allah!
İtfaiye bayağı bir büyümüş. Bakın buradan şeyi var.
Oo! Dört kişilik olmuş galiba. Ana! Yusuf gel bakayım.
Evet. Dört kişilik olmuş.
Geliyorum.
Normalde iki
Hepimiz bir
Aa.
kişilik olan
binelim. Hepimiz bir binelim, evet.
Bir dakika. Hang- hangisine biniyoruz? Tamam.
Heh.
benimkine. Benimkine binelim.
Gel Ece sen de bin. Efe sen de bin. Su tutma lan. <chuckles> Bak su tutuyor.
Aha bak.
Heh.
Bakın.
<laughs> Aa dur. Dur bir dakika. Efe'nin hortumu nereye kadar gidecek?
Çek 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 çek.
<laughs> Aa koptu.
Aha koptu.
Koptu.
<laughs>
<chuckles>
Aa bakın şey yapabiliyorum mesela.
Ya.
Şu arkaya gidelim bakalım. Aa bakın şeye bağladım şu anda su şeyini.
Aa bağladı. Evet. Aynen. He.
Mesela burada
Ana o ne?
Öbür kısımda da vardı.
merdiven var. Aa bak eskiden buranın şeyi açıktı mesela.
Bir dakika ne oldu?
Şimdi buraya şey koymuşlar.
Evet evet. Kafes gibi yapmışlar burayı. Güzel. Aha burada da.
Aa baba ne yapıyorsun?
Heh.
<laughs> Aa.
Onun dışında içi normal boş.
Ben de bineceğim.
Ay ay!
Lan nereye götürdün dur lan.
Su hortumu koptu.
<chuckles>
Su hortumu
Lastik koptu.
Kopmadı.
koptu. Şimdi bir şey diyeceğim.
Dur bakayım.
Ben bu arabalara ben bu arabalara toplamda on puan veriyorum baba. Senin puanın kaç? Arkadaşlar bu arada yazabilirsiniz. Eve şu puan verdim. Sonra e, araçlara bu puan verdim diye ben araçlara on artı on veriyorum. Gerçekten çok güzel olmuş bence.
Al foşur foşur. Evet bence de, ben de güzel beğendim.
Ben de sekiz buçuk verdim.
Ben de çok beğendim.
Sekiz
Ay baba sekiz buçuk sekiz buçuk.
Ah, nerede baban? Baban nerede?
Bir şey diyeceğim.
Boş.
Boş bu.
Şimdi kızların çok ama çok ama çok sevdiği bir şey gelmiş
<chuckles> Boş.
Göreceğiz bakalım.
arkadaşlar. Acayip seveceksiniz. E, sireni kapatabilir misin baba? He.
Kapattım.
Bakın ne gelmiş biliyor musunuz? Avatar editörüne yeni kıyafetler gelmiş arkadaşlar.
Hadi gel Ece bak
Wow.
Bakın.
bunlara bakabilirsin. Ben onlardan giydim hemen bak. Nasıl?
Evet ben de onlardan giydim arkadaşlar. Bakın buradan kıyafetlere gelmiş sadece. Mesela ben kız kıyafetlerine giriyorum. Böyle bir şey gelmiş, böyle bir şey gelmiş, böyle bir şey gelmiş.
Bir sürü şeyler gelmiş. Bakıyorsun.
Ana.
Buradan sevdiğiniz kıyafetleri takabilirsiniz mesela. Diyelim ki ben bunu sevdim, bunu takıyorum. Sonra aşağıdan da bunu seçiyorum diyelim. Yani istediğiniz gibi şey yapabiliyorsunuz. Bence bu çok güzel olmuş. Eskisinden daha.
Üf, çok güzel evet.
Evet, bence de eskisinden daha güzel. Mesela bakın böyle yılbaşına özel şeyler de gelmiş.
Bu neymiş ya?
Erkeklere de bakacağım şimdi. Erkek arkadaşlarımız için de.
<chuckles> Efe'ye bak.
Anne bu adam.
Bir dakika bir dakika. Erkek arkadaşlarımız için ben bir karakterimi erkek... Baba?
Yusuf bu ne hal Yusuf?
<laughs> He. Ay bu benim
Utandım resmen.
Baba?
bu benim bu benim yeni stilim.
<chuckles> Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Ay baba çok kötü olmuşsun.
Ne alakası var ya? Belki ben böyle seviyorum. Allah Allah ya. Bir dakika.
Şimdi bakın. Anne ben erkeklerin kıyafetine de bakayım bir.
Aha.
He.
Tamam.
Şöyle bakalım. Mesela bu gelmiş, bu gelmiş. Abimdeki de bakın böyle erdekli erdekli. Bu gelmiş, bu gelmiş. Aa bakın bence en güzeli aralarından bu olabilir.
Hı hı.
Bu da çok güzel bu arada.
Evet. Kulaklıklı olan bence iyiydi. Hem kulaklık hem
Harbiden.
Evet.
kıyafet.
Bu arada beş Robux galiba.
Harbiden.
Bakın burada buy var bakayım. on Robux arkadaşlar. Altlar da böyle.
Bu olmuş mu? Tuğba Hanım beğendiniz mi?
<chuckles> Olmuş olmuş.
Ay baba daha iyi olmuşsun.
<chuckles> Ay Allah'ım ya.
Bakın Orçun'un Orçun'un bu arada Orçun Adidas kıyafetlerini çok seviyor.
Aa! Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Benim, benim kamera takılı kaldı. Benim kamera takılı kaldı.
Nasıl?
Bir şey diyeceğim.
Nasıl?
Ben şu- benim kamera ta-
Nasıl yaptın onu ya?
He.
takılı kaldı. Bir şey diyeceğim.
Heh.
Abi sen onu bilmiyor musun? Arkadaşlar avatar, e, avatar editörüne giriyorsunuz ve Q'ya basıyorsunuz. Bakın.
Ama bir şey diyeceğim. Hala oldu ama avatarların hiçbiri gözükmüyor. Çıkma tuşu yok.
Ama
Çıkma tuşu mu yok?
<laughs>
saf. Saf Orçun.
Saf Orçun. Arkadaşlar ben bir kendi karakterime geri dönebilir miyim?
Ya.
Oh be. Heh, hemen şu.
Ama.
Ha Ece, senin karakterine ne olmuş ya? Üstü başı yok.
Ana. Bak baba, benim
He.
Heh.
kameram tam bak bu önde. Tam bak bu önde ama ben gidince gördü, göremiyorum kendimi. Neredeyim şu an?
<chuckles>
Ay Allah'ım ya.
Abi sen şu anda polis merkezinin önündesin.
<laughs> Ya Rabbim ya Resulallah ya.
Ya gerçekten abi gerçekten ya.
Aa.
Aha.
Gerçekten ya. Ha bu arada arkadaşlar bu güncellemenin son şeyi mükemmel artı mükemmel. Göstereyim mi?
Ya.
Göster Ece.
Hani arkadaşlar bir önceki güncellemede, hangi güncellemede bilmiyorum ama şu silahı değiştirebiliyorduk biliyorsunuz ki hani kızlar falan bunu yapıyordu, böyle moru yapıyordu, pembe yapıyorduk.
Nasıl ışınlanacağım? Heh.
Ben sürekli bu silahı alıyordum çünkü mesela en sevdiğim silah pompalı, yani şey diyelim ben pompalıya bayılıyorum arkadaşlar. Ama mesela ben rengini değiştiremiyordum. Şimdi ne olmuş? Rengini değiştirme gelmiş.
Oha, harbiden çok iyi.
Hepsine gelmiş mi?
Evet ama hepsine
Ha.
Ya
aynı değil. Mesela pompalıya bu gelmiş.
Sonra.
Bir dakika ya.
Bir şey diyeceğim, bana ne oldu biliyor musunuz?
Oo.
Kamerayı düzelttim ama şimdi zıplayamıyorum ve e, Creator Cam yani e, kamerayı açtım ama sadece saati görebiliyorum.
<laughs>
Diğer her şey gitti.
<laughs> Hay Allah'ım ya.
Ay abi.
Allah'ım yarabbim ya.
Sen bir reset çek ya, reset reset.
<laughs> Support. Sup-
Ya bir şey
<laughs>
Support'u.
diyeceğim. Bu çok güzel. Hemen sizler için öbürlerine de bakayım arkadaşlar.
Gel dışarıda bakalım Ece. Hop.
Hemen. Aa bakın sniper.
Oha.
Mesela.
Yuh bir dakika bir dakika, ben de deneyeceğim o sniper'ı.
Sniper çok.
Yılan.
Efe'ye bakın, Efe'ye bakın, nasıl yaptın onu?
Abi.
Efe
Ay
Oha.
nasıl yaptın onu?
Yılan.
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 Efe nasıl yaptın? Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Ay bir dakika, bu da değil.
Ya bunu nasıl yapıyorsunuz?
Arkadaş. Aa dur.
Ben yapamadım.
Anne F'ye basıyoruz. Arkadaşlar bakar mısınız?
Ha.
Sniper'a böyle pembeli pembeli bir şey gelmiş. Bir de bakın yatmalıdan bir sonrakine bakar mısınız?
Bir dakika.
Gerçekten bayağı iyidir. Aa, baba. Bu sen misin baba?
Çabuk. Hizaya girin çabuk, şimdi karşıya geçin. Ben komutanladım.
Tamam geçtik.
<laughs> Aa bakın bu da çok güzel mesela veya bu.
Geçtik geçtik.
<laughs> Bu ne lan? <laughs> Ya.
Arkadaşlar.
Ay süper.
Aa, oha. Aa, dürbününü gördünüz mü dürbününü?
Evet bayağı iyi.
Gördüm bak, ben susturucu taktım.
Oo.
Baksana benimkine bakın.
Oo, alnının çatından vurdum ha.
Benim susturucuyu gördünüz mü?
Ama bence en iyisi bakın bu. Evet susturucu da çok güzel.
<laughs>
Ya arkadaşlar yorumlara da şeyi yazmayı unutmayın mesela. En sevdiğiniz silah hangisi oldu?
Lan ne vuruyorsun lan?
Benim en sevdiğim silah sniper oldu mesela.
E, Ece, Sniper'ın
Çok güzel. Efendim?
Bir dakika.
son, son haline baktın mı? beş numarada böyle e, dürbün gibi yapıyor.
Evet.
Yaptın mı onu?
Ece, Ece ben buradayım.
Annemin gözüne nişan aldım.
Ece ben buradayım. Ece beni vur bakalım bir bak. Önce bir nişan al, say böyle beni vur bakalım bir ne olacak.
Tamam.
Tamam.
Vuruyorum. Tam kafana nişan aldım. üç, iki, bir. Ha!
Oha!
Üf, şuradan Efe'ye de popo.
Baba!
Yılan. Nyam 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 nyam
Efe'ye totosundan vuracağım.
<laughs> Lan, lan ne yiyorsun beni?
nyam nyam.
Baba, videonun bu sahnesini izlemen lazım. Çok güzel vurdum seni. Anne seni de vuruyorum. Hemen. Annem bulabilir.
Dur bir dakika, beni vurma. Hangisi ölümdü?
üç, iki, bir.
Ha, dur bakayım.
Tang! Ölmedi. Bir daha.
Ben ağla... Bir dakika ya, hayır
Ağır, bir dakika,
Tang!
yapamadım.
bir dakika. A, ağır çekimde.
Hadi yapayım bari.
<laughs>
<laughs> Ha, şu şu buldum
Ya anne ne oldu
Nyam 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 nyam.
buldum buldum.
sana?
Nyam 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 nyam.
<laughs>
Ya hayır ya. Vurulunca bak şu, şu, şu olacak bak.
Buldum buldum.
Evet.
Ece hadi bir daha, Ece bir daha bir daha buldum.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar annemin vuruş sahnem.
Efe.
Bir. E ölmedi. İki. E gene ölmedi. E ben, bu benim suçum mu? Hemen şöyle bakın. He. He. Anne vuruyorum.
Vur.
Üç, iki, bir. Aa çok güzel öldünüz.
Nyam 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 nyam.
<laughs> Güzel öldük.
He.
<laughs>
Allah kalkmıyor lan bu, böyle kaldım. İmdat.
Yılan.
Nyam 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 nyam
Nyom
Bir dakika, bir dakika.
nyam.
nyom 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 nyom.
Hemen hallediyoruz efendim. Hemen hallediyoruz.
Nyom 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 nyom.
Ölü kaldım. Ölü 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 ölü. Ölü var burada.
Lan beni niye kovalıyorsunuz?
Nyom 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 nyom
Çöp nerede? Çöp nerede arkadaşlar?
Ya ha, beni çöp atma ya.
nyom. Ha bu arada baba. Ya baba ben bazen yorumlara bakıyorum, diyorlar ki Yusuf abi Yusuf abi çöp günleri salı günleri diyorlar.
Efendim?
Salı sarı.
<laughs>
Evet salı değil bakın. Şu anda bakayım
Pazartesi.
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 He.
Aynen.
He.
Salı günü çöpe atacaksın. Diğer günler havuza mavuza at.
Evet yani.
Anladım. Bir şey söyleyeceğim.
Ya gerçekten. Efendik.
Bu şey normal tabancalara da gelmiş mi bu? Aa, gelmiş bak, bunlara da gelmiş.
Evet, normal tabancaları da gelmiş.
Ha, bakacağım ben normal tabancada
Aa.
Benim favorim gerçekten, bakayım.
ne var.
Buna başka ne gelmiş? Mesela annem morlu almıştı. Morlu gelmiş, kırmızılı, mavili, sonra grili, yeşilli, her renkli gelmiş arkadaşlar. Yani evet, gerçekten bayağı
Çok güzel olmuş ya. Güzel olmuş.
Harbiden Miko.
güzel olmuş.
Bakar mısınız?
Bak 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 şu var ya.
Müko.
Bak benim şu elimdeki silah Desert
Heh.
Evet.
Eagle diye bir silah, tamam mı? Bak bu çok güçlü bir silah.
Evet. He.
Evet.
Uf of baba uf.
Ya benim silahımla kulaklığımın uyumuna bakar mısınız ya? Mükemmel, mük olmadı mı?
Gerçekten. Mükko olmuş.
Oo harbiden ha.
O zaman arıgiller gelin yanıma, gelin gelin dizinelim hemen. Ha şöyle. Bu arada arkadaşlar sizler de yorumda güncellemeye e, ne kadar şey olduğunuzu yazabilirsiniz.
Bir dakika.
Ben güncellemeye on üzerinden on veriyorum bu güncellemeye.
Dokuz buçuk.
Bayağı.
Oh.
dokuz buçuk mu?
Ben de ben de dokuz veriyorum.
sekiz yetmiş beş.
dokuz.
<laughs>
sekiz yetmiş beş arkadaşlar, ben on veriyorum.
Güzel.
Hadi gelin o zaman. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşça kalın.
Bye bye.